Merhabalar arkadaşlar. Sıfırdan Rusça serimize hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Rusya'da sokakta yol sorma, yön tarif etme, durak bulma ve teşekkür etme gibi günlük hayatta çok işinize yarayacak cümle kalıplarını öğreneceğiz. Hem kelime kelime anlamlarıyla hem de doğru telaffuzlarıyla tabii ki bunları nasıl telaffuz edilir onları da göreceğiz. Evet, ilk önce yol sorma kalıpları. Скажите, söyler misiniz? Пожалуйста, lütfen. Где находится? Nerede bulunur? Ya da nerede bulunuyor? Университет, üniversite. Nerededir? Söyler misiniz? Lütfen. Burada cevap olarak da университет, üniversite находится bulunuyor. На проспекте bulvarında. Ленина, Lenin bulvarında bulunuyor. Tabii ki bulvar ismi Lenin. Peki toplu taşıma nasıl sorarız? Şu şekilde. А на каком автобусе? Peki на каком hangi автобусе otobüs ile можно туда oraya доехать gidilebilir. Yani можно neydi? E bilmek. Доехать gitmek ikisi bir de gidilebilir. Yani hangi otobüsle oraya gidilebilir? Ya da какой автобус, hangi otobüs идет, gidiyor? По проспекту yani prospekt bulvarında Lenin'e, bu Lenin prospektine hangi otobüs gider? До остановки университета yani üniversite durağına kadar bu Lenin prospektinden hangi otobüs gider? Автобус номер 22. Bu da tabii ki cevap 22 nolu otobüs gider. 22 numaralı otobüs gider. Автобус номер 22 şeklinde ifade edilir. Durak sorma ve yön tarif etme şu şekilde oluyor. Извините, affedersiniz, пожалуйста, lütfen. Скажите, söyler misiniz? Где, nerede? Здесь, burada. Автобусная остановка, otobüs durağı, yani buranın otobüs durağı nerede? Söyler misiniz? Остановка, durak, находится, bulunuyor. Недалеко, yakında demek.
Идите, gidiniz, прямо, düz gidiniz. До улицы, sokağa kadar. Ленина, Lenin sokağına kadar düz gidiniz. Потом, daha sonra поверните, dönünüz. Налево, sola dönünüz. И идите, ve gidiniz. Примерно, yaklaşık demek. 100 metre, 100, yaklaşık 100 metrede sola dönüp gidiniz, ilerleyiniz. Yani tekrar edelim. Потом, sonra поверните налево, sola dönünüz. И идите, ve gidiniz. Примерно, yaklaşık 100 metre, 100 metre kadar gidiniz. Şimdi bir yer hakkında daha fazla soru nasıl sorabiliriz? Yani извините, yine affedersiniz. Еще один вопрос. Bir soru daha var. Bir soru daha soracağım. Скажите, söyler misiniz? Пожалуйста, lütfen. Какой, hangi автобус, otobüs идет, gider? На площадь, meydana, Южную, güney meydana hangi otobüs gider? Туда идут, oraya gider. Автобусы, otobüsler. Номер, numaralı 19, 19 и 22 ve 22 numaralı otobüsler oraya gider deniyor. Туда идут автобусы номер 19 и 22. Yine yol sorma kalıpları. Где находится, nerede bulunur? Tabii ki ne arıyorsanız место burada yer. Yani где находится университет? Biraz önce gördüğümüz gibi üniversite nerede bulunuyor? Ya da где находится банк? Banka nerede bulunuyor? Ya da где находится почта? Postane nerede bulunuyor? Yani bu parantez içinde nedir? Gidilecek ya da aradığınız yer nereyse oraya konuluyor. Ya da как добраться? Nasıl ulaşabilirim? Да, işte до университета, üniversiteye nasıl ulaşabilirim? Ya da до метро, metroya nasıl ulaşabilirim? Вы не подскажете? Вы, siz не подскажете? Söyler misiniz? Как пройти? Nasıl gidebilirim? К, işte metro. Metroya nasıl gidebilirim? Söyler misiniz? Где? Nerededir? Здесь, buranın. Ближайшая, burada yakın olan станция, durak, metro. Yani burada en yakın metro durağı nerede? Это далеко, bu uzakta. Отсюда, buradan uzakta demek. Отсюда buradan. Далеко uzakta. Buradan uzakta orası.
Yine yön sorma kalıplarla ilgili şu şekilde: как дойти, nasıl gidilir, до улицы sokağa kadar, Lenina ya da Lenina olmasın Puşkin'e olsun, işte Çehova olsun. Yani Lenin sokağına, işte Puşkin sokağına, Çehov sokağına nasıl gidilir? Как дойти? Мне идти прямо или повернуть? Мне идти, ben gitmeliyim, прямо. Düz mü gitmeliyim? Или повернуть? Yoksa dönmeli miyim? Сколько времени? Сколько ne kadar? Времени zaman. Идти пешком. Идти gitmek. Пешком yaya gitmeliyim. Yani ne kadar zaman yaya gitmeliyim? Можно ли ebilmeli mi туда oraya дойти? Yani gidilebilir mi? Пешком yaya gidilebilir mi? Пешком. Tekrar ediyorum. Yaya gitmek. Это рядом. Orası yakın. С центра merkeze. Города şehrin merkezine yakın orası diyor. Ulaşım sorma kalıpları tekrar: на каком hangi автобусе otobüs ile можно edilir. Туда oraya доехать yani gidilir. Hangi otobüsle oraya gidilir? Какая hangi остановка durak мне нужна bana lazım olan durak hangisi? Сколько ne kadar остановок durak ya da kaç durak ехать gitmeliyim до mesela e kadar demek место yani до университета üniversiteye kadar. До метро metroya kadar. До банка bankaya kadar gibi. Yani до burada e kadar anlamı var. Есть ли var mıdır поблизости yakınlarda автобусная otobüs остановка durağı yakınlarda otobüs durağı var mıdır? Yani bu da есть ли поблизости автобусная остановка şeklinde söylenir. Yine alternatif ulaşım kalıpları şu şekilde. Где я могу взять? Где? Nerede я могу ben ebilirim взять. Yani ulaşabilirim taksiye. Yani taksiye ben nerede ulaşabilirim? Как называется? Nasıl? Adı nasıl? Эта станция. Bu durağın adı nedir? Metro yani bu metro durağın adı nedir? Это одна остановка. Bu bir duraktır. На метро. Metronun bir durağıdır.
Ekstra kalıplar şu şekilde. Извините, affedersiniz. За беспокойство, rahatsızlık verdiğim için affedersiniz. Я, ben, здесь впервые, burada ilk defa buraya geliyorum. Я турист, ben turistim. Я плохо, ben kötü, говорю, konuşuyorum. По-русски, Rusça henüz kötü konuşuyorum. Можете показать, gösterebilir misiniz? Мне на карте, bana harita üzerinde gösterebilir misiniz? Bir de teşekkür etme kalıplar. Спасибо, teşekkür ederim. Большое спасибо, çok teşekkür ederim. Огромное спасибо ise çok çok teşekkür ederim. Yani kocaman teşekkür ederim. Yine спасибо большое, yine çok teşekkür ederim. За помощь, yardım için çok teşekkür ederim. Благодарю вас. Благодарю, müteşekkirim. Вас, size müteşekkirim. Daha çok resmi durumlarda kullanılır. Ya da я вам очень признателен. Ben size minnettarım. Bu erkekler bu şekilde kullanabilir. Признателен. Kadınlar ise я вам очень признательна şeklinde kullanmalılar. Yani ben size çok minnettarım anlamında. Evet arkadaşlar, bu videoda Rusça'da sokakta en çok kullanılan cümleleri öğrendik. Yol sorarken, otobüs durağı ararken veya birine teşekkür ederken artık bu kalıpları rahatlıkla kullanabilirsiniz. Yine videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.